Mel'un iblisin e, yardımcısı, işçisi, e, geberip giden mel'un Raşad Halife ve onun işçileri, e, onun yardımcıları, onun elemanları, özellikle bu e, kansız var ya şeyde çıkıyor. Bakın Taha suresinin on dördüncü Taha suresi, bu Taha suresi on dördüncü ayeti e, ikide bir ağzında tutmuş. E, bakın burada ve akimus salate li zikri ve akimus salate li zikri ve akimus salate li zikri, tabii ki o öyle diyor. Hani diyor ya Arapça bil, bilmek gerekmiyor, şey etmiyor. Şimdi böyle bir kansıza, böyle bir zindika diyeceğim, e, e, cevap vereceğim cevap şudur. Zaten yani e, dini bilgin tartışmak istemiyorum çünkü zaten yok. E, Kur'an-ı Kerim'in okuma şeyinde zaten yine de sıfırsın. He. Ve akimus salate li zikri diyor. Tabii ki onun dediği şey hem yanlış da okuyor. Ve akimus salate li zikri dediği Allah Subhanahu Teala burada. Size burada iki misal vereyim. Birisi yani birisini kesinlikle çok duymuşsunuz. O da ki, ki öyle bir şey olmadı. Yani öyle bir vakıa veya öyle bir e, olay olmadı. Ama tabii ki Sünni kardeşlerimiz sağ olsun. E, ellerinden geldiği kadar İmam Ali'yi zayıflattırmak veya küçük düşürmek veya İmam Ali'nin selamullahi aleyh hata yapar, yanlış yapar aşağıya indirmek için bir olay uydurmuşlar. O da e, namaza durmadan önce Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem e, ona diyor ki e, namazını eğer iyi kılarsan veya namazını e, çok e, böyle Allah'a şey ederek kılarsan sana e, iki abamdan veya iki burdamdan birisini vereceğim. İşte yani aklından hiçbir şey geçirmemek üzere yani namazda. İmam Ali selam olsun namaz kılıyor. İşte bittikten sonra e Ali diyor ne oldu? Diyor aklımdan geçirdi kahverengi mi siyah mı? İşte hani öyle bir olay oluyor ya. İşte ben onu anlatmak istiyorum. Zaten bu olay yalan. Bir kere bu olay olmamış, yalan. Ee, dediğim gibi e, hadis yazanlar bunu İmam Ali'nin selam olsun e, küçülmek için bir tek şey etmişler. Yani bir ayıp bulunsun diye uydurmuşlar. Bakın Allah Subhanahu Teala burada hani o diyor ya o zindik İskender e, akimis salate li zikri yani dediği işte bu olay aynı şundan ibaret. Allah Subhanahu Teala diyor ki namaz kılarken beni yani Bir tek benimle ol. Benim için kıl. Yani Allah Subhanahu Teala yani kalpten bile. Hani e, Nasreddin Hocam veya başka bir köyün delisi mi? Hani camiye giriyor ya, namaz kılıyorlar. Camiye giriyor. Bu arada bunu da anlatayım size. Camiye giriyor. E, bakıyorlar. Bu bir daha koşarak çıktı dışarı. Beline işte odun aldı. O geldi, onlarla durup namaz kıldı. Namaz bittikten sonra bunlar dönüp bakıyorlar adam, lan bu ne ya, sırtında odun namaz kılıyor. Hoca namaz, o namazını bitirdikten sonra hoca der ona, ya Nasreddin Hoca veya işte dediğim gibi bir köyün delisi. Neden böyle yani sırtında odun var namaz kılıyor? O da diyor ki, vallahi içeriye girdim hocam, baktım senin sırtında karı var, onun sırtında dükkan var, onun sırtında kumaş var, onun sırtında işte ne bileyim koyun kuzu var, şey var. E ben de siz de o işi yaptığınız için, yani birisi tüccar, birisi karısını çok seviyor, çok düşkündür. İşte birisi kumaşçıdır, ne bileyim birisi, birisi aşçıdır. Ben de oduncuyum, gittim sırtıma odunu aldım, geldim namaz kıldım. Yani ben sizi öyle görünce sandım bugün namaz öyle kılınıyor diye. Yani öyle bir artık latife mi dersiniz veya bir olay mı dersiniz? İşte burada akimus ve akimus salate lizzikri, lizzikri o dediği şu Taha surenin on dördüncü şeyi ayeti. Bu şu anlama geliyor. Kalbinde bir tek ben olarak aklından e, acaba fabrikam çalıştı mı? Acaba işim düz e, gidiyor mu? Acaba dükkana müşteri geldi mi? Ne kadar kar ettim? Yani böyle bir şeyler aklından geçirmeyerek üzere namaz kılmanı diyor. Ee, ama böyle işte e, zindikler gelirler böyle ayetleri dediğim gibi istedikleri yöne çevirirler.